Sinan abicim, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sinan abi, bu geceye manşet atar mısın?
Bu geceye manşet atayım. Futbolda küçümsemeyeceksin.
Ya.
Futbolda laubaliye yer yok. Futbolda küçümsemeyeceksin. Futbolda bir de akıllı olacaksın.
Akıllı olacaksın.
Hafif taş kafa olmayacaksın, akıllı olacaksın.
<laughs> Ne olmayacaksın?
Taş kafa olmayacaksın, hafif biraz akıllı olacaksın. Futbolda biraz akıl oyunu. Sadece fizikle, hani fizik gücüyle falan olmuyor. Zeka da lazım.
Tabii.
Zeka da lazım.
Tabii.
Yani dolayısıyla 100 tane maç yapsınlar. Galatasaray Hatay'la 100 tane maç yapsın. 99,5'unu normalde Galatasaray kazanır.
%100.
Yarımını berabere biter. Bak yarımı, yani Hatayspor'un kazanma olasılığı yarım yani. 99,5'un yarısı, öyle düşün yani.
Yarım.
Yarım bile değil yani. Çünkü şartlar ortada. Bakıyorsun bir futbol takımı var. Evet, bu hafta yeni bir yönetim geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Ama uzun süredir maddi ekonomik imkanlar çok sıkıntıda. Şartlar kötü. Mersin'de kalıyorsun. Hatay takımısın. Seyirci bakıyorsun destek yok, çok yok bilmem ne. Ha bir haftalık yeni yönetim geldi. Hayırlı olsun yeni yönetime de. Hikmet Çinçin Başkan'a da ve yönetici arkadaşlara hayırlı olsun. Onlar da gelince takım biraz da havaya sokmuşlar. Bir Murat Şahin de hayırlı olsun. Tebrik ediyorum Murat Şahin de bugünkü performansından dolayı takımının. Bugün Hatayspor ne yaptı biliyor musun Hatayspor? Hatayspor takımı bugün Galatasaray takımına antrenman yaptırdı.
Offside mı?
Yani bir antrenman takımları vardır biliyor musun? Nasıl antrenman takımı vardır? Hani az takım vardır, bir de yedekler vardır.
Evet. Yedeklilerle.
Yedekleri de karşı takımdır. Hatay takımında öyle düşün. Yani çok kısıtlı imkanlarda aslan gibi 11-14 tane cengaver Hataysporlu oyuncu vardı bugün.
Evet.
Yürekten oynadılar. Kapasiteleri belli, güçleri belli. Aldığı rakamlar Osimhen'in yarısının belki de takımın toplamının tamamıyla değildir. Bak Osimhen'in parasının yarısının, maaşının yarısının tamamı bak takımın değildir.
Yarısı.
Böyle bir cengaver bir futbolcu topluluğu vardı. Müthiş mücadele ettiler. Önce Hataysporlu futbolcuları kutluyorum. Kaleciyi tebrik ediyorum.
Kosovalı kaleci.
Harika top oynadı. Onu da tebrik ediyorum.
Bekaj.
Şimdi hele Abubakar, eski Abubakar falan olsa, biraz böyle Abubakar olsaydı bir şeyler yapabilirdi. Hiçbir şey yapmadı. Sadece orada mücadele etti, koştu. Ama ne yaptı?
Hatayspor takımı Galatasaray'a kadar koşmaya çalıştı ve Galatasaray'ı ikili mücadelelerde geçmeye çalıştı ve Galatasaray'a alan bırakmamaya çalıştı. Aferin Murat Şahin'e. Güzel analiz etmiş takımı. Galatasaray'ı analiz etmiş ama futbol şansı da bugün Hatayspor'dan yanaydı. Bugün yere göğe koyamadığımız Barış Alper, yere göğe koyamadığınız Maradona dediğimiz Türkiye'nin Yunus bugün yokları oynadılar.
Yunus Akgün.
Hele Barış Alper'in bugün kaçırdıkları inanılmaz. Ya hele bir pozisyon var.
Fena.
Ya Barış Alper ya oğlum şut atacağın yerde pas veriyorsun. Pas atacağın yerde şut atıyorsun. Yani geçen hafta attığın gollere bak. İmkanı yok, oradan o vuruşları yapmanın imkanı yok ve gol oldu. Adamın bacak arasından falan geçti. Bugün sağdan çıkmışsın gitmişsin, geçmişsin. Müthiş de oynuyorsun. O ana kadar da müthiş. Rakibi soldan sağdan sürüklese ediyorsun ya. Bak sürüklese ediyor ya. Sağdan soldan. Bir oradan bir oradan gidiyorsun. Ya kaleci karşında. Hala sen sola niye çıkarıyorsun? Vursana kalecinin gözünü yukarıya tavana ya. Görmez bile kaleci ya. Yani bir de haydi. Seyirci baskısı desen seyirci baskısı yok. Sana hiçbir seyirci kızmaz. Senin kredin çok fazla. Ayrıca deplasmanda oynuyorsun. Rams Park'ta oynamıyorsun. Ha diyeyim ki tepki olur. Sen lider takım oyuncusun, milli takım oyuncusun, üst düzey oyuncusun. Yani bugün Barış Alper tek başına maçı Galatasaray'a kaybettirdi ya. E tabii ya.
Allah Allah. Barış Alper'e yazar yani.
Ya kaç tane pozisyonu var ya? Ya Barış Alper, ben bak Barış Alper dediğin oyuncu bugün tek başına 3 tane gol atması lazım. En az 3-4 gol yapardı ya. Kaçırdıklarını görmedi mi ceza sahasının içinden falan?
Niye olmadı peki?
Al. Bir futbol şansı, beceriksizlik, sağ zemini hepsini koyabilirsin.
Gördüm.
Ama bir de az da kafanı çalıştıracaksın futbolda ya. Bugün o dağınıklığı gördüm Barış Alper'de. Bakıyorsun ya yanında Osimhen gibi bir adam var. Her türlü sana alan açıyor. Rakibi oyalıyor. Sana boş alan bırakıyor. Yani Barış Alper bugün biraz şanslı olsaydı, biraz becerikli olsaydı bugün maç 4-5 olurdu. Ertem öyle pozisyonlar var maçın içinde.
Hı hı.
Dolayısıyla Yunus'a bakıyorsun. O da aynı şekilde. Sağda yok. Laubalilik. Aslında ben tabii şu iki tane sonuca bağlıyorum maçın bugün o böyle olmasının. Bir. Salı günkü Dinamo Kiev maçı kesinlikle. İki, rakibi küçümseme.
Nasılsa biz bu maçı kazanırız. Nasılsa maçı alırız ama bu futbol bu. Bu top girmedi mi girmiyor işte arkadaş. Bu top, bu futbol çok enteresan bir oyun. Girmedi mi girmiyor. Bugün normalde maç 5, 6-1, 6-2 bitecek olan bir maç. Evet, şeyin de bir tane kafa pozisyonu var. Net, çok net pozisyon.
Hatay.
Hatayspor'un ikinci yarının hemen başında kornelden gelen pozisyonda. Ama onun dışında 5-6 olacak olan bugün maç 1-1 ve bana göre bu maçı ben çok beğendiğim Barış Alper'e yazarım. Bu maç Barış Alper'in maçı.
Okan Hoca'ya yazmaz mı? Neden?
Okan Hoca'nın enteresan değişiklikleri var. Şimdi ben Okan Hoca'nın bugünkü değişikliklerini anlayamadım.
90 artıda Jelert'le Barış niye değişir?
Ya Jelert oyuna niye girer arkadaş?
Şu olabilir mi? Davinson Sanchez'e sen ileri git gol at.
Abi Davinson Sanchez'leri de Jelert falan girmez, yine girmez ya.
Son 6-7 dakikada diye.
Abi Mertens oyundan çıktı, kim girdi? Kim girdi? Bak bakayım buraya.
Bir dakika hemen söylüyorum.
Kim girdi? Kim?
Hemen bir dakika Sinan abiciğim.
O ara eleştirdim ben. Ya Mertens bak yürüsün.
Yusuf Demir, Yusuf Demir.
Tekerlekli sandalyeyle Allah korusun yine yürüsün. Sana gol lazımsa, rakip baskı yemişse, rakibin sahasında ve 3.
88.
bölgede oynuyorsan Mertens oyundan hiçbir türlü çıkmaz. Ha Mertens'i çıkarıp yerine Gabriel Sara'yı sokuyorsan eyvallah.
Evet.
Şimdi Jelert'i oyuna sokuyorsun. Jelert'i. Bir kere Batshuayi'de geç kaldı Okan. Batshuayi'de geç kaldı.
O da bitmiş Sinan abi be.
Yani fark etmez. Hayır abi, Batshuayi ne goller attı ya. Bu öyle maçlarda kritik goller attı ki.
Tabii canım çok kritik golleri var ama
Normalde Batshuayi, bak Batshuayi sevgili Okan Buruk 70'te Batshuayi hamlesi çift santrafor yapması gerekirdi. Çünkü gelemeyen bir rakip var arkadaş sana. Ya gelemiyor. Rakibin gücü belli, kapasitesi belli. Rakip sadece seni 5 günlük bir antrenör gelmiş, analiz yapmış. Rakip sadece seni durdurmaya yönelik oynuyor.
offside tuzaklarına düştün defalarca.
Bitti. Seni durdurmak istiyor zaten. Yani başka şey yok. Ha durdururum. Kontrataklardan, karambollerden atarsam atarım ve karambolden attı nitekim.
Aynen.
Bir tane attı. Hedefine ulaştı. Ama onun dışında başka bir ceza sahasına bile sokmadı Galatasaray Hatayspor'u.
Sokmadı.
Yani öyle bir güç farkı var. Ama Okan'ın akıl almaz değişiklikleri, geç hamlesi, Barış Alper'in, Yunus'un, Mertens'in bu yani vurdum duymaz laballikleri tamamıyla maça damga vurdu. Şimdi ne oldu? Fenerbahçeli futbolcular hop silkindiler.
Heh, olabilirmiş diye.
Ulan acaba olabilir mi diye. Acaba o sene bu sene mi diyor şimdi Fenerbahçeliler. Diyor ki Fenerbahçeli Mert Hakan böyle yaptı şimdi. Odaları geziyor. Herkesin şimdi kapılarını tıklatıyor Ertem.
Kamptalarsa veya değillerse arıyor.
Tabii.
Bak gördünüz mü?
Kamptalar kamptalar.
Kamptalarsa gördünüz mü?
Yok. Tabii kamptalar herhalde.
Gördünüz mü? Bakın. Bakın görüyorsunuz. İşte gördünüz.
Yok bugün cuma ya. Pardon ben cumartesiyle karıştırıyorum.
Bugün değil yarın kampa girerler. Bak gördünüz mü diye arkadaşlarına söylüyordur.
Tabii tabii.
Al işte fırsat geldi. Ha, sen de gidip Adana Demirspor'a takılırsan o zaman sevgili Ali Koç eğer Fenerbahçe'de Adana Demirspor'a falan da takılırsa, tamam mı? Senden ricam futbolculara de ki arkadaşlar lütfen çantalarınızı otobüse koyun, yürüyerek İstanbul'a doğru yola çıkın.
Hatta çantalarını da alsınlar yanlarına.
Hayır, çantalar olma, ağırlık yapmasın. Yürüyerek <laughs> İstanbul'a gelin.
Ağırlık yapmasın.
Yani yürüyerek falan gelin Adana'dan öyle devam edin. Tamam öyle Kozan Mazan oralardan öyle falan gelin. Yorulanlar falan olursa işte oradan bir taksi falan tutarsınız isterseniz falan desin. Adana Demirspor'a da yani puan kaybedersen bu şartlardan sonra bu taraftarın da artık hayaliyle falan oynamak olmaz. Dalga geçmek olur. Yani kalkıp da bir fırsat gelmiş. Hatay takımı sana bir hayat öpücüğü vermiş Fenerbahçe. Hayat öpücüğü camiaya. Bak kimsenin yapamadığını şu garibim Hatayspor takımı yaptı biliyor musun?
Evet.
11 tane aslan gibi cengaver çocuk bugün kanını canını dişine taktı. Galatasaray'ı durdurdu. Ama futbol şansı, ama kaleci şansı, ama Galatasaraylı futbolcuların beceriksizliği, ama öyle de böyle de Galatasaray'ı çelmeyi taktı.
Sinan abi olmadı ama ya. Olmadı ama ya.
Ne olmadı?
Yani girmedi. Offside mesela. Offside'a takıldı Galatasaray. Sürekli offside, sürekli offside.
Abi o takımın şeyi işte.
Tabii yani bu Murat Şahin'in taktiği miydi? Okan Hoca bunu çözemedi mi? Bu tartışma konusu. Bir de şunu soracağım. Galatasaray'da yedek kulübesi çok zayıf.
Ya Galatasaray'ın yedek kulübesi bir şey söyleyeyim.
Yani hamle oyuncuları yok yedek kulübesinde.
Galatasaray'ın yedek kulübesini şu an al, Hatayspor'a ver, kümede kalır.
Kalır.
Bak Hatayspor'a bak şu an, bakın Galatasaray'ın şu an yedek kulübesindeki futbolcuları Hatayspor'a verelim.
Ama şampiyon işte. Şampiyon olabilir mi?
Hatayspor takımı şu an kümede kalır arkadaş.
Evet.
Yapma Ertem.
Evet.
Yani Hatayspor takımı bugün ne yaptı? Yürekten oynadı. Ama Galatasaraylı futbolcular bugün yürekten oynamadı. Keyfi oynadı Galatasaraylı futbolcular. Labali oynadılar. Keyif maçı yaptılar.
Hı hı.
Ya bugün bir antrenman maçı gibi ya. Barış Alper bak inan PAF takımıyla maç yapsın idmanda, bak Florya'da bu kadar rahat gidemez biliyor musun? Soldan gidiyor, sağdan gidiyor, her taraftan gidiyor.
Evet ya, kaç kere?
Ya inanılmaz deplase oluyor sağa sola. Bunalttı rakibi. Ama gel gelelim inanılmaz ya sahasının içinde girdi. Hele bir tane soldan yukarıya oradan verdi bilmem ne oldu.
Evet ya.
Birazdan pozisyonlara da geleceğim.